Hepinize merhaba, Dev Muhabbet'in bölümüne hoş geldiniz. Ama dev!
Ama dev.
Evet. Bu bölümde enerjim bayağı düşük olacak. Hastayım. Uyumadım dün hiçbir şekilde. Yani onun için öyle gibi gözüküyorum, evet. Neyse ama nur yüzüm için izlemiyorsunuz beni zaten. Böyle inceleme için izliyorsunuz. Neyse, yeni bölümü hakkında yani çok heyecan... Direkt ben konuya girmek istiyorum. Çünkü hem çok böyle heyecanlandığım bir bölüm oldu, hem üzüldüğüm ve aşırı böyle olduğum bir bölüm oldu, hem sinirden kudurduğum bir bölüm oldu. Bu arada şunu söyleyeceğim, genel bölüm hakkında bir cümleyle anlatacağım bölümü. Ama lütfen benim ağzımdan çıkan bir şeyi hemen duyunca cümlelerimi bitirmeden, bir incelemeyi sonuna kadar izlemeden alta ya sen nasıl bunu dersin, bölüm çok güzeldi, işte bunu bunu anlamaya çalışın falan yazmayın. Adam akıllı niye ondan sonra <laughs> yazacaksınız da. Şöyle diyeyim bölüm hakkında. Bölüm çok malcaydı yani ve bu aptal çok aşırı gerizekalıca bir bölüm olmasının sebebi ise Gabi'ye odaklanması. Yani Gabi'ye odaklanması vallahi çok güzel bir bölüm olacak. Amına koyayım, bütün kaç dakika, zaten 20 dakika bölüm çıkıyor, 15 dakikasında kızı gördük ya. Bir de o kadar malca gördük ki yani beyin hücrelerimi falan kaybettim izlerken. Anlatacağım niye olduğunu ama en başından başlayayım. Geleceğiz o kısımlara. Ne yazmışız? Bölüm işte ilk hani gerizekalı Eren şey demiştim ya ben işte. Aptal gerizekalı çocuk durduk yere arkadaştan dönüştü diye Porco'yu ağzını uğrasındayken bırakıyor, Reiner'a dönüyor. Reiner'la Erengil vs atıyor. Tabi Eren bunun ağzına ediyor belli bir şekilde. Zaten biliyorsunuz ki Reiner tam forma tam dönüşemedi yani güçsüzdü ya. Onun için Eren bunun ağzına ediyor. Ama ve lakin ben hep diyordum ya Reiner Deus Ex geçiyor çocuk, adam ölmüyor diye. Gene ölmedi, gene ölmedi bu bölümde de. Bu sefer de Eren'in gücü yok. Eren işte iki kere titan forma dönüştü benim hatırladığım kadarıyla, değil mi?
Ben 3 diye hatırlıyorum.
Ya 2 ya 3 bilmiyorum. Birden fazla kez dönüştü. Muhtemelen aynen 3 herhalde. Onun da belli bir sınırı var ya güç yani adam akıllı o da kendi güç toparlayamaz, dönüşmek şeyi olmaz falan gibi. Ya çıkıyor titanından diyor ki Mikasa'ya vallahi kardeş bize de güç kalmadı artık gitmek lazım diyor. Reiner ölmüyor ama Bak burada da ne yazmışız? Mikasa niye kesmiyor amına koyayım? Şimdi şu soru var. Hadi Eren'in gücü yok amına koyayım. Bu Reiner mal gibi duruyor, tamam mı? Yani kendinden geçmiş belli yani. Yani aha gitmiş baha kalmış çocuğun. Zırhı mırhı hiçbir yerinde. Adam akıllı tam yok, omuzlarında falan var zırhı. Mikasa şey demiyor. Oğlum ben koskoca Ackerman'ım. Bunu kesmem. Ensesinden çıkarıp ayaklarını kesip onu da alıp Zeppelin'e çıkmak 5 saniyemi almaz diye söylemiyor. Diyor ki tamam o zaman gidelim deyip gidiyorlar. Yani Mikasa bak reis, sen Ackerman'sın. Sen Ackerman'sın. Yani bu Reiner'ı o ensesinden çıkarıp bütün omuzlarını kesmen yani zorlasan o saniyeni alır. Ne bu yani? Bıraktılar gittiler, öyle malca bir şey oldu. Adam ölmüyor. Reiner ölmüyor. Yine sinirleniyorum artık. Ve bu da Reiner'ı sevmediğim için değil. Yani Reiner benim için artık rahatsız olduğum bir karakter ama ölmüyor diye rahatsızım yani. Yoksa işte ay vatan haini orospu çocuğu gibi değil. Hiç, yani öyle bir tavrım yok Reiner'a karşı. Sonra bunlar Zeppelin'e çıkıyorlar. Şey oluyor. İşte Eren işte böyle Armin'le böyle bakışmalı Türk dizisi anları falan yaşıyor böyle. Yeniden işte bir el uzatıyor dostluk mostluk derken çıkınca Levi bakıyor böyle bir tane tekmeyi koyuyor ki burada aşırı şey oldum böyle. Aa, Eren tekme yediği için değil ama nostaljik oldum. Çünkü biliyorsunuz ki Attack on Titan'ın birinci sezonunda Levi'nin meşhur tekmesi var ya mahkemede attığı Eren'e. Hani böyle şey oldum. Aa falan oldum. Nostaljik oldum. Ve orada Mikasa işte Eren'e vurdu ya, hemen Ere, Ere diye gidiyor. Şimdi bunu artık sinirleniyorum. Bakın şöyle söyleyeyim. Mikasa'nın Eren'e bağlılığı beni sinir etmiyor. Çünkü çocuk, yani bunlar beraber büyümüşler sonuç olarak. Yani anlatabiliyor muyum? Tabii ki de Eren'in başına bir şey gelince gitsin şey yapsın da. Yani sanki düşman saldırıyor amına koyayım. Yani koskoca Heechul saldırıyor. Ki Levi'nin vurduğu yerde gül biter. Bunu sen önce bil bir. Yani sanki düşman saldırıyormuş gibi <laughs> Ere, Ere diye milletin tutmasına falan gerek kalıyor. Bu artık benim sinirimi bozuyor. Yani çünkü sanki düşman vuruyor. Sanki Levi Eren'i öldürmek istiyor amına koyayım. Kız da artık motor tepki olarak Ere yani havada kuş uçuyor. Eren'i sinek sokuyor. Ere diyor.
Ya Eren'e bağlılık konusunda bir şey söylemiyorum. Çok mantıklı bir şey Eren'e bağımlı olmasını korumak istemesi ama yani havadan kuş da Ere diye demesi de artık yani tamam abi anladık yani. Nasıl, düşman değil Levi'da gibi bir şey oluyor. Ki haklı da. Levi aslında haklı orada çünkü demişlerdi ya bu diğer bölümde de Eren'in bu hani bu Keşif Birliği'nin bu yaptığı, Marley'e yaptığı bu saldırı hazırlanmış. Hazırlanmış bir plan değil. Eren'in gönderdiği mektupla herkes Allah Allah bir şey olacak diye öyle aniden hazırlanmaya başlıyorlar yani. Şey diyor ya hatta hani biz sana güvenimizi yitirmeye, her geçen gün güvenimizi yitiriyoruz. Sen bize daha çok güveniyorsun. Biz yapacağımız çünkü dediğin her şeyi yapacağımızı biliyorsun diyor. Yani aslında Eren'in yaptığı şey tamam adam davasında haklı da yani Levi açısından haklı o tekmeyi yemekte düşününce. Tutuklusun falan diyorlar hatta. Tutukluyorlar Eren'i yani. Onun için hakkı da Levi. Ben olsam ben de vururum. Şerefsiz derim yani. Bu olacak şey mi falan derim. Heh. Demişlerdi ya ben diğer incelemede ilk zaferleri diye. Bunu da Floch diyor, ilk zaferimiz diyor. Ya işte incelemenin yeri arkadaşlar. Hoş, anlamak çok zor bir şey değil ne olsun ama incelemenin yeri yani. İlk zaferleri. Bunları Flochgil'le böyle hey hey diye kutluyorlar falan. Böyle incelemenin yeri yani, bilin diye söylemek istedim. <laughs> Gabi'ye gelelim. Gabi arkadaşlar eline tüfek aldı ya kız işte. Bunlar giderken Zeppelin'le uçuyorlar bunlar. Gabi Reis eline tüfeği alıyor. Uçan Zeppelin'e koşarak yetişmeye çalışıyor. Dedim ki şöyle oldum. Hani sen Flash mısın yani? Zeppelin bu arada hani gittikleri de hani ne bileyim Zeppelin Gabi burada tam üstünden uçmaya başladı. Gabi de o an koşmaya başladı ama hadi neyse. Bu Mikasa ile yani Mikasa ile alıp gitmişti ya tabancayı sıkıp. O zaman Zeppelin ta neredeydi yani? Reis'e bak koşarak uçan Zeppelin'e yetişmeye çalışıyor. Ki beceriyor da yani bu apayrı bir şey. Ha, okey falan oldum orada. Çok saçma bir sahneydi. Şimdi Gabi'nin neden yani çok geri zekalıca bir bölüm olduğuna gelelim. Ben çok kez anlattım bu Gabi olayını. Neden sinirinin yani sinirlenmekte haklı kız. Çünkü arkadaşı ölmüş, ne bileyim üzülürsün, sinirlenirsin, intikam almak istersin. Ama ve lakin Gabi'nin siniri hani bir tuhaf sinir. Hani aşırı bir sinir. Hani haklı çıkaramayacağınız bir sinirde kaç dakika anlattım. Gidin onları izleyin. Bundan bir önceki bölümde ve ondan bir önceki bölümde anlattım uzunca, gidip onları izleyin. De anlatmayacağım. Diyor ki işte Gabi Falco ile konuşurken şey diyor orada. İşte Udo ve Zofia işte neydi? Malozof'un mu altında kaldı? Neydi o kelime?
Bu Dove Zofia. Moloz.
Ha, onun altında, Malozof'un altında kaldı. Diyor ki öldüler diyor. Gabi ya işte o kız onu vurdu falan diyor, öldü diyor. Sen şunu söyleyeceğim Gabi, yani birisini vurur sen çiçekler atacağını falan mı sanıyorsun? Bu ayrı bir konu. Dediğim gibi bu kız asker arkadaşlar. Bu kız hani bir kale adam patlatıyor. Ne şeyle ne birinci bölümden beri ne boklar yiyor. Bu kız savaşın ne olduğunu biliyor, gelmiş diyor ki yalnız benim arkadaşım Eren yüzünden öldü, onlar ölmesine ne gerek vardı falan yapıyor aptal. Sonra işte ben Eldiyanlıların adını temize çıkarmak için kaç yıl uğraştım. Bu orospu çocukları gelip her şeyi mahvetti falan diye ağlıyor. Niye yaptılar bunu diyor. Tabii Falco zeki bir çocuk olduğu için de duymuştu ya Eren ve Reiner'ın konuşmasını. Şey diyor işte, Eren diyor orada. O gün benim annem niye öldü Reiner diyor. Niye annemi kemir kemir bitirdiler diyor. İşte anlıyor ki Falco zeki olduğu için ha biz de onlara çok bokluk yaptık aslında diyor. Bunu Gabi'ye söylüyor, tamam mı? Onlar da diyor biz de onlara çok çektirdik. Onların da başına bu geldi. Onların intikamını alıyorlar diyor. Haksız değiller aslında diyor. Gabi ne diyor biliyor musunuz? Aynen şunu diyor. Gördün mü?
Orada mıydı?
Orada mıydın? Yani ben bu yemin ediyorum bu sahnede yani beyin hücrelerimi kaybettim. Yani %98'i falan gitti beyin hücrelerimden arkadaşlar. Çünkü o kadar aptalca bir argüman ki şey gibi. Aya çıktık mı?
Çıktık abi.
Orada mıydın? Gördün mü?
Görmedim.
Yani böyle bir argüman, orada mıydın? Gördün mü diye argüman atıyor. Ki hadi bak bunu da geçtim. Hani belki ne bileyim şey olur. Hadi olmadı, ay örneği olmadı dersiniz. Şuradan örnek vereyim bu. Gabi için gördün mü? Oradan mıydın örneğin ne kadar aptalca bir örnek oldu. Ne kadar aptalca bir argüman olduğunu. Şu anlatayım. Gabi biliyorsunuz ki beyni yıkanmış bir kız. Hatta yani sadece Gabi değil. Marley için çalışan herkesin beyni yıkanmış. Küçüklüklerinden beri bunlar siz böylesiniz, siz şöylesiniz, siz böyle kötüsünüz falan diye büyütülen insanlar, tamam mı? Hep bunların beyni yıkanmış hepsinin. Ama ve lakin Gabi'nin beyni yıkanmış, tamam mı? Çünkü buna Gabi'ye küçüklüğünden beri şey demişler. 2000 yıl önce senin atan bize bunu yaptı, şehre bunu yaptı, bu şehre bunu yaptı. Ve kız bütün hayatını bunun üstüne kurmuş. Ve insan sormuyor mu burada? E Gabi, madem gördün mü diyorsun lan orospu.
2000 yıl önce sen orada mıydın? Sen onu gördün mü? Gördün mü? Sen onu gördün mü o zaman? Sen de onu gördün mü?
Paradis Adası'nı gördün mü?
Ya onu gördün mü? Diyor, gördün mü diyor. Orada mıydın? Ben görmedim. Salak, sen bütün hayatını üstüne kurduğun 2000 yıl öncesi Eldiyaları da görmedin. Aptal yani. Bak çok net diyorum. Bence Hajime, bence de hatta kesin net bilgi yani bu. Hajime Gabi'yi tasarladığı sırada beynini çıkarıp tasarlamış. Çünkü o kadar hani Gabi'nin karakteri hiçbir yerinden tutulmuyor. Kızın ağzından çıkan hiçbir şey bir yerinden tutulmuyor. Gördün mü diyor. Şey gibi var ya. Mesela Falco orada şey yaptım, şey desek mesela Falco'ya şöyle bir senaryo olacak. Dedi ki Peki Paradis'tekileri gördün mü dese Gabi şey diyecek. Benim öyle değil. Benim kuzenim oraya gitti. Onlar öyle değil. Sen öyle değil falan diyecek amına koyayım kız. Yani bu ne? Bu ne? Aa, çok, çok sinirlendim ya o sahnede. Gördün mü diyor aptal orospu çocuğu. <laughs> Ya çok sinirliyim. Yani sonra diyor ki işte ve de şey işte dediğim gibi bu Zeke birinci bölümde bu Zeke çok büyük olduğu için taş maş fırlatıyordu ya birinci bölümde 4. sezon işte gemi ordularına falan falan yapıyordu. Gene işte biz bunu hak edecek ne yaptık? Biz niye bu durumdayız diyor. Aynen şunu dedi. Aynen Gabi ya. Acaba ne yaptın? Allah'ın işine bak. Hani ne yapmış olabilirsin de bu durumdasın acaba? Pardon, hayır sen değil. Marley olarak ne yapmış olabilirsiniz ki bu durumdasınız? İşte Allah'ın işi. Hayat ne kadar adaletsiz değil mi arkadaşlar? Marley'giller ve Gabi falan hiçbiri bir şey yapmadı. Onlar melek, hiç adam öldürmediler. Bir kale adam patlatıp coşup içip içip yapmadılar. Zeke millet taş fırlatırken Gabi orada yapmadı. Bir kaç milyon insan öldürmediler. Allah'ın işi işte yani. Acaba neden bu durumdasın be Gabi? Yani aklım almıyor. Çok büyük bir soru işareti kaldı şu an arkadaşlar. Bizim aklımızda yani. Çok üzüldüm Gabi'ye. Düşünüyorum aklıma gelmiyor. Acaba ne yaptı Gabi bu durumda olabilmek için Marliler? Aptal kız ya, yemin ediyorum aptal kız.
Şov yapıyor sonra işte bu bir tane adamı vuruyor havada. Böyle tek sıkıyor. Ha yani helal olsun Gabi'ye de. Maşallah John Wick. Tek sık adamın 3D sistemiyle gemiye doğru çıkarken çıkmadan önce işte şov yapıyor. Aileme Reiner onları sevdiğimi söyleyeyim falan diyor. Mal mal şeyler oluyor. Sonra gidiyor. Falco da bunun peşinden gidiyor. Ama ve lakin gemiye çıkıyor. Böyle biliyorsunuz ki bu gözünün önünde iki asker ölmüştü ya Marley'gil'den. Onları kim vuruyor? Maalesef ki Sasha vuruyor. Bu arada bu spoiler bir inceleme anlamışsınızdır yani şimdiden diyeyim. Ve onları Sasha vurduğu için Sasha'ya karşı kinleniyor. Zeppelin'e çıktığı gibi Sasha'ya sıkıyor maalesef. Yani işte herkes şok falan geçiriyor. Ne olacağını bilemiyor derken tam işte böyle Jean sıkmaya çalışıyor Gabi'ye de Allah'tan Falco bu orospuyu sarstığı için sıkamıyor. Ama ona da sıkacaktı ha yani atışı da bayağı iyi ha Gabi'nin yani ıskalamıyor reise bak. Ama ne oluyor? Sasha'yı vurdu. Sasha öldü ama ve lakin ne oluyor? İçimizin yağları eriyor. Hani ben o sahnede hayatımda hiç bu kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. <laughs> Çünkü bayağı 25 tane adam Gabi ve Falco'nu, bak Falco'ya üzüldüm ama yani Gabi arada kaynadığı için şöyle izledim. Allah'ım biraz daha uzun olsun falan diye izledim. Ağızlarımı gözlerini hatta bir orada orospu diyor işte direkt ben vururken arada. Çok rahatladım. Yani kaç bölümdür görmeyi hak ettiğimiz şeyi gördük. Hatta şey oluyor işte orada. İşte bu Gabi yakalandığı sırada Floch şey yapıyor işte orada. Jean'e diyor ki bu arada çok güzel bir hareket var orada. Sasha ve aman Gabi ve Falco'yu almış ya, Gabi'nin kafasını şey yapıyor. Böyle bir itekliyor sürekli. Var ya orada çok mutlu oldum. Dedim Floch adamsın falan olduydu. İşte Gabi orada tıra geliyor. Ay kumandanıza götürün beni, kumandanıza götürün derken çok büyük böyle aaaa falan oluyor. Ve bir daha diyorum, incelemenin yeri hası burası diye. Ben hangi bölüm olduğunu unuttum. Sanırım 3. bölüm hakkında söylemiştim bunu. Bu şey vardı ya. Zeke'in bu titanlarla konuşup işte onlar burada değiller dediği bölümler için. Ben hatırlarsanız ki o bölümde Zeke'de bir şeylik var. Bir böyle bokluk çıkacak gibi. Bunu bir şey dayandıramıyorum şu an. Ama sanırım hani Marley'lere bir şey yapacak gibi hissediyorum demiştim. İhanet edecek gibi. Aslında Eldianların yanında gibi demiştim. Ve çıktı. Çıktı. Çok mutlu oldum. İşte incelemenin yeri arkadaşlar. Benden izleyin.
Anladı ki bunların hepsi aslında belli bir yerde Zeke'in planıymış. Hatta Gabi onu görünce ne oluyor lan falan diyor ikisi de. Bütün o yaptığı şeyler komutanına geçir beni komutanına falan hepsi mal gibi kalıyor. Ve o sahnede Levi ve Zeke arasında racon savaşları oluyor. Kurtlar Vadisi Titan yakında Show TV'de de yazmışım buraya işte. Aa, reis ben en son lokmamı sonra saklarım, afiyetle yavaş yavaş yerim. Oo, göreceğiz Levi, sende o tip var, böyle racon kesiyorlar falan. Ve bu arada Zeke net bir şekilde Levi'den ölümüne korkuyor. Bunu yani gözlerinden belli adamın korktuğunun. <clears throat> İşte o sırada falan Hanji Manjigil gelirken Connie içeri giriyor. Ve Sasha vurulmuştu ya. İşte kurtarmaya çalışıyorlar ama ve lakin şey diyor işte, Connie geliyor böyle ağlıyor. Sasha öldü diyor. Ben cidden yani çok duygulandım. Çünkü yani Sasha yani %100 önemli bir karakter değil. Bunlar Sasha'ya kötü için söylemiyorum. Eren gibi değil yani Mikasa gibi. Önemli bir karakter ama hani aşırı vurucu bir karakter olmamasına rağmen yani bütün fandom hatta çok kötü oldu. İnsanlar nasıl ağlıyor? Yani bu kadar kalbimize inmiş bir kişinin, bir kızın, bir karakterin ve ölümünü bir de müziği de çok güzel koymuşlar. O müzikle hani içim parçalandı ya. Yemin ediyorum cidden ağlayacaktım. Gözüm falan doldu. Çok kötü oldum. Ve de işte son sözleri de yemeği hangi ara yiyeceğiz? Et var mı falan diyor. Yani şu an çok duygulandım bu bölümde sırf Sasha yüzünden. Çok oldum yani. Gabi senin ben. Yani çok üzücü cidden. Sasha'nın bir de müziği cidden çok güzel seçmişler. Hatta şey mesela müzik var ya arkada Armin'in Mikasa'nın falan bağırmasını da kesmişler, hani ses yok falan. Böyle daha da etkileyici olmuş. İnsanlar şöyle demiş mesela. Ben Mikasa ve Armin'in bağırmasını da duymak istiyordum falan diye de. Zaten yeterince duyduk yani milletin bağırmasını, Jean'in, Connie'nin falan olsun. Yani çok güzeldi bence. Daha güzel bir etki yapmıştı bana seslerin kesilmesi. Sadece müziğin odaklı ve Sasha'nın ölüsünün odaklı olması daha güzel bir etkiydi. Çok hoştu. Ve de bu bölümde hatırlarsınız ki şey diyor başlarda, bunlar ilk Zeppelin'e çıktığında Connie şey diyor işte, iyi ki biz ölmedik, siz benim için özelsiniz diyor. Connie onun için de daha da bir şey oluyor, yıkılıyor yani. Diyor ki iyi ki ölmedik, kurtulduk diyor ve ölüyor sonra ya. Çok kötü cidden, çok içim parçalanmıştı. Ve bu arada şeyden konuşmak istiyorum bu bölümle ilgili. Ve bu Eren Sasha'nın ölüm haberini aldığında böyle gülmeye mi başlıyor? Arasında tuhaf bir şey oluyor. Yani gülüyor yani aslında, kahkaha gibi atmıyor yani. Şey oluyor yani böyle. <laughs> Falan gibi gülüyor hani. Ve Eren'in orada sinirden güldüğü o kadar belli ki hani çocuk hani manyamış gibi hani üzüntüden böyle kafayı yemiş gibi gülme hani <laughs> falan gibi gülme, anlatabiliyor muyum? Sanki ağız ağız kahkaha attı çocuk. Herkes şey yazıyor. Vay Eren nasıl gülersin? Sasha sana ne kadar arkadaşımdı. Eren'e böyle hater olmuş herkes. Hemen nefret etmeye falan başlamışlar. Arkadaşlar yani gözünüzle görüp kulağınızla duyduğunuz şeyleri idrak edebiliyorsanız Eren'in o sahnede üzüntüden, acıdan güldüğünü anlayabilirsiniz. Ki hadi bak bunu da geçti. Şey yani Eren orada flashback geçiriyor işte bu Sasha'nın ilk bölümlerden daha Attack on Titan'ın hani et buldum falan, et yiyebiliriz falan diye hani böyle onları falan hatırlıyor. Çocuk bir de bunun flashback'ini geçiriyor. Daha diyor ki Sasha ölünce Eren kahkaha attı falan diye böyle Eren'e dolmuşlar. Çok malca bir şeydi yani atar Eren'e karşı, anlamadım. Diyorum kulağınızla duyup gözünüzle gördüğünüz şeyleri idrak edebiliyorsanız Eren'in orada acıdan güldüğünü anlayabiliyor olmanız lazım. Bölüm bu kadardı. Burada bitiyor işte zaten. Bir Yelenagil falan vardı işte yani. Bu Zeke falan şey görüyor mesela. Gabigil'i falan görüyor. Ona bir şeye bağlanmıyor yani. Önemli olaylardı. Ama şunu söyleyebilirim. Bu şey diyor, Pieck bu kısımda komutanla konuşuyor. Bu ağzı gözü kaymış diye Pieck mesela. Şimdi hatırladım pardon. Hemen diyeyim. Diyor ki komutanım komutanım ben o askeri nerede gördüğümü hatırladım diyor. Ben demiştim ya gene diğer incelemede. Demek ki bu Pieck ile Yelena'nın yolları bir yerde kesişmiş. Belki Erengil'in ekibiyle kesişti. Belki sadece Yelena özelinde kesişti ama kesişmiş dedik. Ve bu açığa çıkıyor. Cidden bir kaç yıl önce kesişmişlerdi. Bu Marley ekibi Paris adasına bir ekip göndermiş ama bunlar kaybolmuş. Daha hiç dönmemişler. 3 yıl önce falan, 3 yıl önce göndermişler. Yelena o ekiptenmiş. Ve de şey işte bir dahaki bölümde preview'den falan da gördük. Bu gelmeli hani 4 yılda olan şeyleri göreceğiz belli bir yerde. Onu göreceğiz. Yani gene şöyle söyleyeyim. Bölüm genel olarak aksiyonsuz bir yani. Aksiyon olmayan bir bölüm. Tabii şöyle çok üzücü olaylar vardı. Büyük olaylar oldu ama hani pek bir olay da olmadı. Sadece az olay oldu ve hani vurucu olduğu için çok etkilendi gibi ama yani çok da olay olmadı. Aksiyonlu bölüm değildi aslında. Neyse bölüm hakkındaki genel olarak şeyler bu kadar diyeceğim yani. Dediğim gibi malca bir bölümdü. Çünkü dediğim gibi yani mal mal Gabi, yani full Gabi'ye odaklandığı için aptalca bir bölüm olmuş.
O olmasa çok daha güzel olacaktı. Ama diyeceklerim bu kadar. Sizin fikirleriniz neler? Siz ne düşünüyorsunuz? Teorileriniz neler? Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, çanı açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Algoritma yorumu atmayı unutmayın. Atıyorum ki teoriniz yok mu? Şarjınız kaç? Benim 91 arkadaşlar. Sizin kaç? En sevdiğiniz şarkı ne? Sevdiğiniz yemek tarifi ne? Ben bunları bilmek istiyorum. Ama ayrı ayrı atın yorumları. Yani bir tek yorumda atmayın. Çünkü algoritma yorumu bunlar. Neyse işte bu kadar diyeceklerim. Beğenin, abone olun, şeyler falan yapın. Bir dahaki incelemede görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.